İsrailli sunucu Lital Shemesh Kanal on dörtteki canlı yayına belinde silahla çıkarak dünyanın gündemine oturdu. Kanal on dört stüdyosunda objektiflere yansıyan karede sunucu Shemesh'in belinde silah olduğu görüldü. Canlı yayına bu şekilde çıkan Shemesh hakkında yapılan yorumlarda, kadınlar silahlanıyor, Kanal on dört sunucusu yayına silahla çıktı şeklinde ifadeler kullanıldı. Shemesh, sosyal medya hesabından geçen Aralık ayında yaptığı paylaşımda, atış eğitimindeki anlarını göstermişti. İsrailli sunucu, söz konusu fotoğrafa, gidin silahlanın notunu düşmüştü. İsrail'in Ulusal Güvenlik Bakanı Itamar Ben-Gvir, Hamas'ın yedi Ekim'de düzenlediği saldırılar ve İsrail'in Gazze'ye yönelik devam eden saldırılarının ardından, Yahudi siviller ve yerleşimcileri silahlandırma kampanyası başlatmıştı. Ateşli Silahlar Şube Müdürlüğü'ne yüz binlerce kişisel silah ruhsatı başvurusu geldiğini belirten Ben-Gvir, Batı Şeria'daki yasa dışı Yahudi yerleşimlerinde düzenlediği silah dağıtma etkinliklerinin fotoğraflarını bizzat kendi sosyal medya hesaplarından paylaşmıştı. Bu karelerde Ben-Gvir, çok sayıda Amerika Birleşik Devletleri yapımı M on altı tipi otomatik tüfeğin dizili olduğu masaların ve silah kasalarının başında Yahudi yerleşimcilere silah dağıtırken görülmüştü.